Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Welcome diyerek başlıyoruz. Bugün daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi kedi beslenme konusuna değinecektik. Şimdi kedi beslenme konusu aslına bakarsanız çok da teferruatlı değil. Ama ince nüanslar tabii ki var. Kedimiz 2 aylıkken mama alışkanlığına başlıyor. Belki biraz daha önce başlıyor ama hani bu süreç şu şekilde devam ediyor. 2 ve 10 aylığa kadar biz kedimizi kitten olarak kabul ediyoruz. Yani yavru kedi olarak kabul ediyoruz. Ondan sonra bir ergenlik dönemi başlıyor. Ergenlik döneminde mama değişimi sağlayabiliyoruz. Kitten döneminde verdiğimiz kitten mamalara takviye olarak bıldırcın yumurtası verebiliyoruz. Keçi sütü verebiliyoruz. Probiyotik veriyoruz ki bu çok önemli. Bunları nasıl veriyoruz peki? Haftada bir ya da iki kez takviye olarak kedinizin içebileceği miktarda keçi sütünün içerisine bıldırcın yumurtası atabilirsiniz. Bu şekilde bunu kullanıyoruz. Probiyotik kullanımı önemli. Probiyotik kedilerimizin bağışıklık sistemini her zaman yüksek tutuyor ve bu hem iştahının açılması, bağırsak florasının güçlenmesi gibi faktörlere de sebep oluyor. Gelişim açısından da çok önemli bir şey. Probiyotiğin de şöyle bir faktörü var. Düzenli kullanamazsınız. Bir hafta kullanıp bir 10 gün kadar ara verip ondan sonra devam etmeniz lazım. Probiyotiği ben damla olarak tavsiye ediyorum. Kaç damla olacağı konusu kedinizin kilosuna göre de değişebilen bir faktör. Ama yaklaşık 3 aylık bir kediye sabah 2 damla, 3 damla, akşam 2-3 damla verebilirsiniz. Kedinizde ciddi şekilde faydasını göreceğiniz bir konu bu. Beslenme şeklinde yaş mamanın da tabii ki faktörü var. Ama yaş mamayı çok sık vermemek gerekiyor. Ciddi sorunlara sebep olabilir. İşte ishal yapabilir, diş etlerinde problem, ağızda koku yaratabilir. Burada en önemli nokta ise yaş mamanın kalitesidir. Yani kesinlikle ve kesinlikle iyi yaş mamalar kullanılmalıdır. Bu kuru mama için de geçerli. Hipermarket kuru mamaları kesinlikle kullanılmamalıdır. Bazı hipermarketlerde istisna olarak hani kabul edilebilir seviyede yaş mamalar var. Onları kullanabilirsiniz. Marka veremiyorum. Vitamin ve balık yağı çok önemli. Bunların hepsine şöyle bir periyot şeklinde de kullanım şekli çizelim size. Kedimize 2 ve 6 aylığa kadar bıldırcın ve süt yumurtası ile devam edebiliriz. Probiyotiğini verebiliriz. Bu şekilde devam eder. Çok fazla yüklenmek doğru değildir. Bu mevsime göre değişebilen bir konudur. Özellikle yazın kediye işte onu da vereyim, bunu da vereyim. Özellikle bıldırcın yumurtası vermek çok faydalı değildir. Bu kışlık bir periyottur. Kışın kedinizin beslenmesini daha rahat yapabilirsiniz. Yazın daha seçici olmak zorundasınız. Yavru kediye dediğim gibi bıldırcın sütü, keçi sütü ve probiyotikle devam edebilirsiniz. Aynı zamanda vitaminler kullanmalısınız. Şimdi vitaminleri tek tek sıralamayacağım. Hani burada markaları konuşmamız gerekiyor.
Bazı pastalar var. Bunları kullanmanız gerekiyor markaların. Turuncu kapta falan, hani yine isim vermeden tarif etmeye çalışayım. Günde 2 santim şeklinde falan verebilirsiniz. Bunun dışında önemli faktör balık yağı. Balık yağı, iyi bir balık yağı, yani nasıl söyleyeyim size? Ucuz olanlarından değil, iyi bir balık yağı alırsanız, şimdi yine marka vermek istemiyorum ama yeşil şişede olan bir balık yağı var, belki bilirsiniz. Onu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Onun da kullanım şekli düzenli olarak yapılması gerekiyor. Günde onu da şöyle tarif edelim. 3-4 damla yeterlidir. Çok sık vermemek lazım. Çok sık verirseniz de ishal yapabilir. Çok fazla verirseniz. Buraya kadar yavru kedilerimizde, yani 2 aylıktan 10 aylığa kadar olan kedilerimizin beslenme şekli. Kedimiz büyüdükten sonra mevsimine göre, artık yetişkin mamaya geçtiğimiz için mevsimine göre beslenme şekline geçeceğiz. Bu nedir? Yazın balık etli, işte deniz ürünleri olan kuru mamaları kullanacağız. Kışın da daha çok kırmızı etli olanları. Çünkü yazın hem bizim tüy dökme oranımız arttığı için bu azalacak. Hem sindirimi daha kolay olacak, hem de bağırsak floramızı daha güçlü tutacağız. Kışın da kedilerde bir yağlanma süresi, yediklerinin daha böyle dokunmama gibi bir durum söz konusu oluyor. O zaman da kırmızı etli istediğimiz yüksek proteini yakalayıp onun beslenme şeklini buna göre ayarlayacağız. Mevsimine göre mama kullanımı da bu şekilde. Hassas kedilerin ya da işte kısır kedilerin mama kullanım şekli ayrı. Onu başka bir zaman işleyebiliriz. Kedi beslenmesiyle alakalı detaylar bu kadar. Aklınıza takılan başka sorular olursa yorumlar kısmına yazarsınız. Ben de size tekrar yardımcı olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da lütfen beğenelim. Tekrar teşekkürler.